Burada bir yavru var. Bak dün gelmedim ya, bir sürü şikayetlenir şimdi bana. Geçiyor gibi yapayım, ne olacak, ne yapacak bakalım. <laughs> İstersen geç. <laughs> He, gel. He. Ne oldu? He. Dün işim vardı, işim. He. Dün işim vardı. Dün dağın ardından geçtik dün. He. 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 Anca anca yetişmiyor kuzum, yetişmiyor. Yetişmiyor. <laughs> He, he, he. Ne oldu, gel, yetişmiyor. Anca geldim anca. He. Acıktın. Dur. O zaman hemen sana bu yaş mamalı. Tamam mı? Kimse vermedi mi sana yemek? Hı? Buna şey de yapıyoruz arkadaşlar. Karnı doyurduktan sonra fazla da koyuyorum ki. Hı. Ekmek de vereyim mi stokta? Hı. Ha. Bu müessesenin ikramı. Tamam mı? Heh. Kaç ekmek? Ha? Her taraf çeşme arkadaşlar burada. Bak. Heh. Ekmek kaç koyayım? 2 yeter mi? 10 mu? Senin hiç anlaşılmaz. Hı. O şey stok stok. Şunu ye. Heh. Bunu köye atmışlar arkadaşlar. Yani attıklarını bilmem ama ben ilk köyün girişinde gördüm. Karnını doyurdum. Ondan sonraki gün bu taraftan geçmedim. Şimdi öyle oluyor ki mesela o bölgeden de geçmen gerekiyor. Mesela bir gün oradan geçiyorsan bir gün buradan geçiyorum.
<laughs> O gün geçmedim. Ertesi gün baktım orada yok. Sonra buradan geçerken burada gördüm. Sonra buraya alıştı. Demek ki orada bulamamış bir şey yiyecek. Biz de hayatta kalması için elimizden geleni yapıyoruz. Önce Allah sizlerin sayesinde.